Love, love, if you only love to hate.
Herkese merhaba Polimiler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir haber videosu ile karşınızdayım. Kanala abone olduğunuzu ve like attığınızı düşünerek videoya geçiyorum. Bugün birden fazla etkileşim aldık. Önce Dua Lipa, sonra Jennie ikilisi. Şimdi o fotolara bakalım. Dua Lipa Instagram hesabına Jennie ile fotoğraf atıp altına haftaya göz atın yazdı. Sonra ise Rose Jennie ile fotoğraf atıp müzik emojileri koydu. Ardından Jennie de Rose ile aynı fotoları atıp stüdyoda dedi ve aynı zamanda Jennie hikayesine 4+1 projesinin albüm kitabını attı. Diğer haber videolarımın birinde de gördüğümüz gibi Dua Lipa'nın yazın çıkaracağı albümde Blackpink de vardı. 4+1 projesi bence Dua Lipa ile. Jennie Amerika'da Dua Lipa Jennie ile foto atıyor. Jennie'nin attığı fotolarda stadyodalar, ayrıca Lisa'nın Instagram konumu gözükmüyor. Dua Lipa ile proje geleceği kesinleşti bence. Ayrıca Kiss and Makeup benim en sevdiğim işbirliğiydi. Sizce daha iyi bir proje gelir mi? YG artık güzel bir SPOI at. 2 gün sonra da BTS'in yeni şarkısı geliyor. Allah, çok fazla etkileşim oldu, heyecanlandım. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak bu tarz videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Sizi seviyorum.